Merhabalar, günaydın.
Merhaba.
Hepinize günaydın olsun.
Evet, günaydın. Pazar kahvaltımızdan herkese merhabalar.
Evet, merhaba, hoş geldiniz. Güzelce Türk usulü kahvaltı hazırladık.
Evet. Tam kahvaltı yapacaktık.
Evet, bak. Evet.
Eşim dedi ki YouTube ailemizle birlikte kahvaltı yapalım. <laughs>
<laughs> Evet.
Sizleri de kahvaltımıza dahil etmek istedik. Umarız keyifle izlersiniz.
Evet. Evet, şimdi bu kez çok güzel kahvaltı hazırladık.
Evet.
Türk usulü, burası Japonya ama Türk usulü. Evet, baksanıza. Ya bu evet. İlk önce eşimin el yapım poğaça.
Poğaça. <laughs>
Sade, bir de ne? Peynirli.
Peynirli.
Ha, bir de jambon, jambonlu.
Jambonlu, evet. Salam var içinde.
Evet. El yapım poğaça yani. Eline koluna sağlık canım.
Afiyet olsun.
Evet. Bir de tabii bu salatalık ve domates.
Salata.
Ve üzerine zeytinyağlı.
Zeytinyağlı. Evet.
Evet. Başka ne hazırladın canım?
El yapımı çilek reçeli.
So el yapım ne? Çilek reçeli.
Evet. Peynirler zaten hazır peynir.
Ama peyniri de tabii yani olmazsa olmaz yani.
Evet ve sucuklu yumurta var.
Evet. Evet, evet, sucuklu yumurta. Bakın sucuklu yumurta ya. Kahvaltıda bu olduğu zaman hepimiz mutlu oluyordur. Değil mi?
Evet.
Evet. Geçen Türkiye'den yani eşimin annesi kargo gönderdi.
Evet, hatta onun videosu var.
Aynen öyle.
Kaçıranlar yukarıda bir yerlerde.
Evet, yukarıda. Ha, yukarıda link var. Evet, bir yere de koyacağım.
<laughs>
Yani burada, buralarda var. Buralarda koyacağım ben. <laughs> Evet. Onun için böyle güzel kahvaltı hazırlayabildik.
Evet. Kahvaltı eşliğinde sizlerle sohbet etmek istedik.
Aynen, aynen.
Böyle bir kahvaltıyı Japonya'da görmek eğer Türk bir ailenin evinde değilseniz mümkün değil.
Mümkün değil, mümkün değil zaten. Biz böyle yemeğe alışık değiliz yani normalde.
Mümkün. Evet. Evet.
Evet. Böyle sabah ekmek yemekten Türkiye'ye gittikten sonra alıştım.
Aa, evet evet.
Evet, evet.
Gerçi ekmek Japonya'da da çok var.
Ha.
Ama bu yani bu tarz değil. Mesela kahvaltı tarzı ekmek şokupan diyorlar. Yani bizim şu marketlerde satılan kareden tost ekmekleri var ya, onlardan arkadaşlar böyle dilimlenmiş genelde satılıyor onlar.
Tost ekmekle. Ha. Ha.
6 dilim, 8 dilim, 4 dilim diye herhalde vardı.
Hı hı, evet, evet.
En fazla olan 8 dilimli olanı. Onun üstünde bir dilim yok yani.
<laughs>
Ve genelde onların üstüne koymalık böyle kareden ince dilimli kaşar peynirler de satılıyor.
Hı hı hı.
Ve yani ekmekle kahvaltı etmek istiyorlarsa yani o ekmekten bir tane dilim alıyorlar. Üzerine o kaşar peynirinden koyup kızartma makineleri var. Ekmek kızartma makineleri Japonya'da, Japonların.
Hı hı hı.
Onlar da kızartıp kahve eşliğinde ekmek yiyorlar.
Evet, evet. Basit yiyoruz biz. Ha, basit yiyorlar.
Basit yiyorlar. Yani Avrupa tarzı gibi düşünürseniz hani böyle ekmeğin üzerine ya reçel ya peynir o şekilde yiyorlar.
Evet. Hı hı.
Bizimkisi gibi böyle masayı salatadan, reçelden, peynirden, işte sucuktan, salamdan Maalesef döşemiyorlar.
Kahvaltıda yaniそうだね。まあトースト、bak iki çeşit var bizde.
Genelde değil.
Ya Avrupa tarzı ya da gerçekten Japon usulü.
Japon usulü.
Evet.
Japon usulüne de Masataka girsin.
Gerçekten Avrupa tarzında biz ekmekler ya başla başla da afiyet olsun tabii ki de.
<laughs> Bu arada ben ikram yemekleri dağıtayım. Evet, sen anlatmaya devam et aşkım.
Ha. Ha. Biz böyle ekmek kültürler yani en son ne zaman geldi? O çok sağ ol canım. Valla işte 1900 ne bu 70 80'lerden böyle yavaş yavaş gelmeye başlamıştır bu Avrupa tarzı yemek kültürü. Ne bileyim yani Türkiye'ye gittikten sonra Türkiye'de yediğim ekmek ve Japonya'nın ekmekleri de bambaşka bir farkı var yani.
Hmm.
Bizimki daha böyle tatlı tadımı katıyormuş gibi geliyor. Yani bir ekmekçi fırına gidip böyle adam gibi böyle ekmek arıyor aldım mesela.
Aa, evet evet, tatlı.
Onda yani Türkiye'nin 1 TL'lik bu 1 TL'lik 2 TL'lik bu ekmek ile yani yetişemez yani. O ben daha Türkiye'ninkini beğeniyorum yani.
Evet evet evet.
Tatlı çünkü.
Ya çünkü bizim ekmeğimiz bildiğim kadarıyla yani mümkün olduğunca içine böyle şeker girmiyor, yağ girmiyor.
Hmm. Hmm.
Ama bu Japonya'daki ekmeklerin içinde butter yani tereyağı var. Ondan sonra süt var, şeker var.
Yani bir şeyleri katıyor.
Evet, yani daha pastane tarzı ekmek diyeyim size.
Aa, aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, daha pastane tarzı oluyor.
Evet. Gerçekten senin dediğin gibi pastane tarzı ekmekleri de efsane bizde böyle. Ne üzerine sosis mi koyuyor, köri tozu koyuyor mu, bir çok çeşit ekmek.
Hmm.
Ha, öyle tarz şeyler muhteşem. Yani şahane.
Hmm.
Ama böyle kahvaltıda yiyecek ekmek ise yani Türkiye'nin tadı kadar güzel ekmek bence yani bulmak zor.
Hı hı. Değil mi?
Zaten biz sert ekmek sevmiyoruz, yumuşak ekmekleri seviyoruz. Yani bu baget tarzı ekmeği tüketmeyi alışık değiliz biz.
Evet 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 evet, aynen.
Evet, sağ ol, sağ ol canım.
Ama baget var aslında.
Var, tabii ki de var.
Alan da belki vardır ama çok gittiğini düşünmüyorum ben.
Hmm, evet. Hem de fiyat da biraz yüksek yani.
Yüksek. Bagetlerin yüksek.
Bagetleri yüksek böyle 300 yen mi 400 yen mi böyle tam ağıracaksa.
Evet evet evet.
Hatta daha pahalı da olabilir.
Çokupandan daha pahalı nedense.
Evet evet.
Evet.
Hmm.
Ki aslında bagetin içinde süt yok, yağ koymadı. Yani daha çok Türk ekmeğine daha yakın baget.
Hmm. Ya biz de böyle fırsatı çıktıkça bu tarz yani Türk tarzı kahvaltı yapıp
Evet. Yani ben bir şey itiraf edeyim arkadaşlar.
pazar keyfini çıkartıyoruz.
Japon yemeklerini çok seviyorum. Ama Japon kahvaltısına 4 senedir Japonya'da olduğum halde alışamadım.
<laughs>
Yani bana çok ağır geliyor. Zaten tabakta gördüğüm zaman bile çok ağır geliyor. Yani pilav var, çorba var, ızgara balık var.
Sakin sakin sakin.
Sakin sakin sakin.
Sakin sakin.
はい、sakin sakin ye sen de. はい、ケイジも食べ よう。
Gel sen de ye.
はい、おいで。うん、geldi, geldi.
Ha, aferin. Gel annem.
いらっしゃい。
Mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Geçenlerde biz Yokohama'ya gittik ve bir gece otelde kaldım ben.
Hmm. Hmm.
Sabahında Masataka'nın sporu olduğu için o çıktı.
Hmm.
Biz de kahvaltı etmek için otelden dışarıya çıktık. Karşımızda iki tane restoran seçeneğimiz vardı. Birisi daha böyle Avrupa tarzı kahvaltı çıkartıyor. Tost ekmeği, işte yanında kızarmış sosis, yumurta, omlet falan vardı. Diğeri ise tamamen Japon tarzı kahvaltı çıkartıyordu.
Ha, geleneksel.
Kızarmış balık, çorba, teishoku, evet.
Böyle teşoku. Teşoku diyor. Teşoku seti.
Evet, asagohan teishoku diye.
Hmm.
Ve kızarmış ızgara balık, yanında küçük tofu, ondan sonracıma küçük yeşil böyle salata mı diyeyim yani böyle soslanmış yeşil sebze, omletli olan vardı. Mesela Emir Keiji omletli olanı seçti. Omletli olanda ne vardı? Pilav vardı, sosis vardı, omlet vardı.
Hmm.
Yine çorba vardı ve yine şey vardı. Japon soslu sebze vardı.
Hmm.
Emir Keiji onun içindeki sadece <laughs> yumurta ve sosis yedi.
Bak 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 ama o da sonradan böyle Avrupa'dan gelen malzemeleri yapmış teşoku.
Değil mi? Biraz katmış.
Ha, bizim bu geleneksel ne diyeyim böyle ha, tamamen Japon tarzıysa şöyle pirinci var yani pilav, kasede pilav var, kasede çorba var ve kızarmış balık var ve böyle ufak turşu falan.
Tamamen Japon tarzı. Evet. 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 Evet, ufak turşu gibi aynen.
Ha, bu tam tam Japon kahvaltısı.
Evet. Ve o bana ağır geliyor.
Hmm.
Yani bilmiyorum. Sevenler de vardır. Bir kerelik olsun yiyebiliyorum ama mesela onu her gün yiyemem ben. Yani bana balığı gördüğüm zaman böyle ay böyle bilmiyorum böyle bir ağırlık çöküyor onu gördüğüm zaman. Ben değil mi?
Akşam yemeği gibi geliyor değil mi sana? <laughs>
Yani ben kahvaltıya alışmışım ya. Peynire, yani zeytine, taze doğranmış domates salatalığa. Yani bana öyle o kadar çok bir sürü şey olmaya da gerek yok yani. Tatlı olarak reçel olsun. Peynir olsun, domates salatalık olsun. O benim için harika bir kahvaltı.
Hmm.
Bir de zeytin.
Hmm, zeytin.
Masanızda zeytin eksik diyecek olanlara.
Evet, zeytin eksik. Zeytin eksik. Zeytin eksik ya.
Evet.
No.
Masanızda zeytin eksik yok diyenlere maalesef zeytinimiz kalmadı. Bitti.
Kalmadı. Tükettik biz. Yani Türkiye'ye geçen 2 sene mi oldu daha?
Evet, 2 sene.
Yani 2 sene önce Türkiye'ye gittiğimizde kaç kilo aldın sen?
3 kilo falan siyah zeytin, 2 kilo yeşil zeytin getirmiştim ve vakumlu dondurucuya atmıştım burada da işte.
<laughs> Ha.
Böyle parça parça çıkarıp kullanıyordum ama o biteli kaç ay oldu ya?
Hmm.
3 ay.
2-3 ay. Ha.
2-3 ay oldu, bitti yani.
Tükettik.
Sonuncusunu tükettik.
Tükettik. Hı.
Maalesef zeytinimiz yok.
Aynen ya. Zeytin yok. Aa, mo ne? Ne yazık.
Evet, bugün kahvaltıda sizler ne yediniz?
Hı hı.
Yorumlara eklerseniz seviniriz.
Evet. Aynen öyle. Biz bir de kahvaltı derken şöyle artık biz Japonlara çok karışık yiyoruz ya, değil mi? Yani sabah okey mesela anlattığım bu geleneksel bu pirinç, çorba, balık bu tarzı şeyde aslında akşamda tabii akşamın yemeği olarak da yiyebilen artık tarz oldu.
Evet, evet, evet.
Hatta O kadar biz karışık oldu ki yemek tarzları. Sabah sabahtan ramen yiyen de var, çorba de var.
Var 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 var.
<laughs> Ondan sonra sabah sabahtan ne? Gyudon yani pilav üstü dana, soslu dana eti de yiyen var.
Şöyle bir şey söyleyeyim mesela. Japonya'da işte hani klasik mesela ızgara balıktan falan bahsettik ya kahvaltı olarak. Ama şöyle de bir şey var. Artık mesela yani bizde mesela ailecek toplanıp kahvaltı yapıyorlar. Mesela şimdi daha dağınıklar diye düşünüyorum. Yani ailede çalışan çoğu yani mesela çalışan eğer çoksa mesela eşlerin ikisi de çalışıyorsa ayrı ayrı kahvaltı ediyorlar.
Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm, hmm. Ha, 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 ha. Hmm. Evet evet.
Ve genelde şey yani hızlı kahvaltı yiyorlar. Nasıl söyleyeyim? Japonya'da böyle hazır satılıyor böyle.
Ne?
Küçük köfteler, ondan sonra kızarmış şeyler, hatta o turşu gibi şeyler bile böyle okazular.
Aa, hmm, hmm, hmm. Evet. Hazır şeyleri çok var. Gerçekten zamanı kazanmak için artık ben mikrodalgada ya da ne ısıtıp hemen oh çıkar.
Evet. Evet. Aynen.
Öyle.
Ve pirinci de akşamdan hazırlıyor zaten.
Ha, ha.
O kazularla birlikte yiyip güne başlayanlar var.
Evet.
Yani pirinç ve yanında okazu.
Aynen.
Natto pirinç sadece.
Aynen.
Hani öyle herkes her sabah kendine balık kızartıp yanına çorba yapıp pilav yapmıyor maalesef.
Böyle çok doğru söylüyorsun. Çok doğru, çok doğru. Böyle ağır ağır zaman harcayıp da keyfini çıkartarak böyle hazırlanmıyor bence.
Evet. Belki hafta sonları yapıyorlardır ama gün içinde yaptıklarını düşünmüyorum.
Ha. Hmm, hmm. Hmm, hmm.
Yani gözlemlediğim o.
Hatta şöyle.
Yani genelde daha hızlı şeylerle geçiştiriyorlar kahvaltıyı.
Bak bak bak. Çok面白い, enteresan bir şey de söyleyeyim. Çok animeleri de görüyor. Anime olsun, Japon dizi olsun. Çok meşhur bir genel sahne var aslında. Kahvaltı değil aslında bu. Sabah bizim hareketi mi desem.
Neymiş?
Böyle öğrenci çocuğu artık böyle uyuyakalmış. Ondan sonra ha işte kahvaltı yiyecek zamanı yok diye.
Aa!
Aa ya ben uyuyakaldım, hadi okula gitmem lazım, geç kalacağım falan filan böyle. Ondan sonra aile kesinlikle bir tane kızarmış ekmeği veriyor, işte tost ekmeği. İşte tost ekmeği böyle ağzında tutarak böyle koşarak gidiyor.
Hmm.
Ha, geç kalacağım geç kalacağım diye böyle ağzında tutarak. Ondan sonra bir yolda böyle aynı okuldaki öğrenciyle çarpar aşkı başlar falan.
Evet.
<laughs> Öyle başlıyor.
Bizde kitaplar düşer, aşk başlar.
Ha, evet. Böyle koşa koşa giderken acele ediyorken böyle sokaktan böyle ne?
Evet.
Sokaktan çıkan biriyle böyle çarpıp ah diye aşk oldu diye böyle başlıyor. <laughs> Animede bir tane Danshi Koukousei Nichijou diye bir şey var. Yani bizim liseli ergen çocukların günlük hayatı diye bir anime vardı. Böyle 5 sene önce falan.
Aa, sanki ben de bir izliyordum da sonra bıraktım gibi.
Danshi Koukousei no Nichijou diye. Ha, çok böyle abur zubur ama gerçekten Japon liseli erkek çocukların düşüncesi ve hayallerini iyi yansıtan, gösteren <laughs> bir anime var.
Aa, aa, aa. Oo.
Onun birinci bölümün 5 dakika, İlk 5 dakikalıkta aynı benim dediğim gibi hareket yapıyor. İsterseniz onu izleyin, görebilirsiniz.
Oo.
Gerçi 5 dakika sonra bir robotu çıkıyor ama o <laughs> abartıyor ama.
Aa evet.
Ha.
Aa evet evet hatırladım.
Hmm.
Aa, evet. Mesela şey var. Bir de eşime sorayım bakayım.
Ha.
En Japon'undan Japon cevap versin değil mi? Şimdi ben konuşursam yani daha inandırıcı <laughs> olmayacak belki.
Ne? Ne?
Japonlar Türk kahvaltısı seviyor mu aşkım?
Ha. Aa. Ya seviyordur. Sadece alışık değil ama seviyordur.
Değil mi?
Yani benim yaşlarında evet merak edip tabii ki de yerleri ama bu işte yaşlılarda biraz yerler ama alışamıyordur.
Yaşlılar.
Yani mesela ben şöyle bir şey duydum mesela.
Hmm.
Ben Türkiye'deyken bir turizm işi biraz yapıyordum.
Hmm.
İşte Japonya'dan gelen misafirler, turistlere bakıyordum, tamam mı? Onlar bir otelde Türk usulü kahvaltı yerken mesela peyniri sevmiyorlar. Peyniri yemeyenler var. Ha.
Oo, ilginç.
Ondan sonra tam tersi ağır geliyor diyenler de var. O yaşlı insanlar için böyle ekmek, salatalık, domates, peynir bunlardan.
Evet. Çünkü peynir Japonya'da içkinin yanında yenilen bir yani et gibi bir şey yani.
Hmm. Ma evet içkinin yan <laughs> yani Avrupa tarzı barları falan gidince yani evet anca.
Evet. Ama şöyle bir şey var mesela. Yani eşimin ailesinden ve benim arkadaş çevremden bahsetmem gerekirse yani benim çevremdeki Japonlar çok merak etti Türk kahvaltısını.
Hı hı hı.
Ve ben poğaça falan mesela yaptığım zaman paylaşıyorum arkadaşlarımla. Mesela işte bizim bu oturduğumuz evin yanındaki komşuya da verdim. Çok sevdiklerini söylediler.
Hı hı hı, evet.
Hani tabii ki de hani arkadaşlarım, öğrenmek isteyen arkadaşlarımın ciddi olduklarından eminim yani. Çünkü onlar bize de öğret dediler yani. Oshiete kudasai diye.
Hı.
Ama şimdi her güzel lezzetliydi diyene de emin olamıyorum. Çünkü Japonlar nezaketen de güzeldi, lezzetliydi, çok teşekkür ederim diyorlar.
Aa, hı hı. Yani be karşıdaki insanın kalbini kırmasın diye böyle "Hmm, güzeldi.
<laughs> Evet evet aynen. Evet çok güzeldi.
Hmm, güzeldi."
<laughs>
Ha. <laughs> Ama <laughs> gerçekten içinde ne düşündüğünü bilemeyen
Evet.
davranışında da gösteriyor bazen.
Evet.
Ha, ama bu yemek konusunda şöyle biz şey ya artık her şey bu Avrupa'dan gelen yemeklerde de yiyoruz ama tek şuna alışık değiliz işte yoğurt tarzı böyle mesela yayla çorbası hayatta Japonlar içmez ya.
Evet, yoğurt tarzı. İçine yoğurt girmiş.
Alışık değil.
Evet evet aynen içmezler. Bir de şey
Böyle cacık. Hı.
cacık ve bir de şey var.
Ne?
Ee, Adını unuttum arkadaşlar. Hatırlayanlar varsa yoruma yazabilir.
Söyle söyle ne?
Havucu soteliyoruz yoğurtla, karıştırıyoruz yoğurtlu sarımsakla.
Aa, aa.
Neydi onun adı?
Ya ben de ismini bilmiyorum ama anladım tamam.
Adını biliyorum ama unuttum.
Anladım anladım.
Şu an videoda aklıma gelmiyor.
Ben bayılıyorum, bayılıyorum ben. Bu dev kase koy ben yerim hem.
Eşim dışında hiçbir Japon'a yediremedim ben onu. Beğenen çok çıkmadı.
Ya o var ya. O kadar güzel yemek ben bırakmak nedir ya? Günah ya günah yani.
Çok beğenen çıkmadı arkadaşlar. Yani özellikle yoğurdu sarımsakladıysanız, yani yoğurdun içine sarımsak girdiyse ki hiç alışa geldikleri bir lezzet olmadığı için yani yemiyorlar arkadaşlar. Yani ikram ettiğiniz önlerindekini yiyorlar. Aa, iyi güzelmiş falan diyorlar ama tekrar koyayım dediğiniz zaman aa, iyi.
<laughs> Evet.
Böyle iyi. Ya, o zaman anlayın ki yani aslında sevmedi.
Aha. Hmm, hmm, hmm.
<laughs> Sevmedi yani onu.
Hmm. Ya ama demo o sarımsaklı yoğurt var ya. O ilk yapan dahi ya.
Değil mi? Çok güzel.
Gerçekten güzel. Sarımsaklı yoğurt.
Her şeye yakışıyor ya.
Hmm. Ben bir cacı yani ilk defa cacı içtiği zaman yani hiç alışık değilim ama ona rağmen ya bu ne lezzetli yani. Bu mükemmel bir ayarlamışım tuzluğunu, sarımsaklığını bir de içine ne salatalık koydu.
Evet.
Ha. O kadar basit malzemelerden yapmış ama çok lezzetli o.
Evet. Ben de çok seviyorum.
Yazın kesinlikle isterim ben. Cacığı. Ha.
Ben de çok seviyorum.
Hmm.
Ya bir de bana göre yani benim fikrimce yoğurtlu sarımsak her şeye yakışıyor ya. Her şeye.
Hmm, hmm, hmm.
Hani etin yanında da çok güzel oluyor. Kızarmış patlıcanın üzerine dök harika. Kızarttığın biberin üzerine koy harika. Her şeyi bir efsaneleştiriyor <laughs> bence o sarımsaklı yoğurt. Ben bayılıyorum tadına. Ama işte dediğim gibi Japonlar hayatta alışık olmadıkları bir lezzet olduğu için maalesef sevemiyorlar. Eğer Japon bir arkadaşınız varsa ve Türk tatlarını tattırmak istiyorsanız sakın ama sakın yoğurttan başlamayın diye tavsiye ediyorum.
Yoğurt çorbası kesin yemezler.
Evet, etli yemeklerimizden başlayın arkadaşlar.
Ha.
Onları çok seviyorlar. Patlıcan, karnıyarık, biber dolmasını çok seviyorlar. İçinde pirinç var zaten. Alışılageldikleri lezzetlerden bir tanesi.
Ha.
Çok yağlı ve çok salçalı şeyleri de pek sevemiyorlar maalesef.
Ha. Ya biraz yağlı Türk yemekleri bize göre.
Ama evet, evet.
Ha.
Veya bence yani genel olarak Türk kahvaltısını beğeniyorlar.
Hmm, tabii.
Bence.
Yani çünkü bizde şey biliyor. Hep bu televizyon falan da şöyle bahsettiği için dünyanın üç büyük yemeğin bir tanesi de Türk mutfağı.
Evet.
Ha. Onu da bildiğimiz için yani meraktan ilk önce yiyor.
Evet.
Ondan sonra etli yemekleri zaten harika. Onlardan başlıyor ama bu yayla çorbası yoğurt şeye girdiği zaman aa, <laughs> orada duruyor.
Orada duruyorlar. <laughs>
Orada duruyor.
Evet. Dediğim gibi yurt dışındaki bütün yemeklerimizi genelde seviyorlar arkadaşlar. Yani çorbalarımızı, kırmızı mercimek çorbasını da çok seviyorlar.
Aa, çorba var ya, çorba.
Evet. Ve kırmızı mercimek, yani kırmızı mercimeğin ne olduğunu biliyorlar. Ama ondan yapılan yemek çok bilmiyorlar açıkçası.
Hı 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 hı.
İnternette ben baktığım zaman çıkıyor aslında tarifler Japonya'da da yapılan kırmızı mercimekle. Ama dediğim gibi yani evde yemek yapan bayanların çoğunluğu kırmızı mercimeği kullanmayı bilmiyor. Hint yemeklerinde olduğunu düşünüyorlar.
So, o ben bilmiyorum.
Hint mutfağında da var kırmızı mercimek, sarı mercimek.
Bilmiyorum. Hmm.
Hani oradan düşünüyorlar ama çorbası yapıldığını benim arkadaşım gördüğünde çok şaşırdı mesela.
Hı hı. Ve çok beğenmişler.
Evet ve çok beğendiler gerçekten çorbayı.
Beğendi.
Onlar da öğrenmek istediler. Biber dolmasını çok beğeniyorlar Japonlar.
Hı, biber dolması.
Yani Japon arkadaşlarınıza ilk başta tattırmak istediğiniz yemekler varsa tabii ki de kebaplarımız, et yemeklerimiz.
Hı
Daha sonrası ev yemeklerimizden biber dolması, işte bizim imam bayıldılar, karnıyarık.
hı hı hı. Ben aslında bir şey söyleyeyim mi? Pardon, lafını kesiyorum ama ben İmam Bayıldı hiç yemedim. İmam Bayıldı belki meze olarak yiyor değil mi? Ben gerçekten yemediğim için bilmiyorum. Hatta şey lokanta falan da ben görmedim İmam Bayıldı.
Bizi aydınlatırsanız sevinirim arkadaşlar. İmam Bayıldı ile karnıyarık arasındaki fark nedir? Kuşbaşı mı kullanıyor İmam Bayıldı da ya?
2
Sanki kuşbaşı mı vardı?
Okanlar. Olsun ya, ben senin bu yaptığın karnıyarıktan bayılıyorum, sorun yok.
1 1.
<laughs>
Sorun yok.
Sıcak güneş dünyadan fırın gibi mi?
Çok sıcak olunca evet, bak gerçekten öyle. Çok sıcak olunca yemek pişirebiliyorsun.
Aa, ama sen neden evde pişiriyorsun? Ama biz güneşten pişireceğiz.
Olur. Çok güneş olunca dışarıya çıkalım, yumurta pişirme deneyi yapalım.
Doğadan.
Anlaştık mı?
Ha, oğlumuzu Adana'ya götürmemiz gerek.
Niye, Japonya'da çok sıcak zaten. Adana <laughs> hiç götürmeyin.
Bak Japonya'da ama bak böyle nemli yani, nemli. Ha, nemli olduğu için bilmiyorum.
Aa.
Olabilir ama Saitama tarafına gidince vardır böyle 30, 36 derece. Cehennem gibi sıcak ya orası ya.
Hmm.
Ha, hem de nemli olunca. Onun için Adana'ya götürürüz. <laughs>
Ben o sıcağa katlanabilir miyim bilmiyorum.
<laughs>
Valla ben de hiç Adana'ya gitmedim. Onun için sadece böyle haberden duyduğumdan, böyle sosyal medyadan duyduğum böyle bilgilerden yani konuşuyorum. Yani böyle 61 derece olmuş falan. Ondan sonra bir adam böyle bir haberi de görmüştüm şöyle. Adana'da o kadar sıcak olmuş ki bir gün bir adam kafa yemiş.
Aa.
Onun için böyle güneşe doğru kurşun vurdu diye.
Aa.
Ha, öyle bir haberi de gördüm. Yani gerçekten yani bu fake news, yani sahte mi bilmiyorum ama gerçekten öyle duydum. Doğru mu bu? Ha.
Bilmiyorum.
Onu duyunca biraz korktuk. Korktum. Sadece biz Mardin'e gittik. Yani Güneydoğu tarafında Mardin'e gittik.
Mardin'e gittik evet.
Muhteşemdi ya. Mardin muhteşemdi.
Mardin çok güzel. Eski Mardin çok güzel. Yani Yeni Mardin'i gezmek tabii ki.
Abi o Ya var ya Mardin. Aa, ben çok yani şimdiye kadar çoğu yerleri gezdim Türkiye'nin mesela Kapadokya'ya çok 6 kez gittim. Karadeniz'e de gittim, Kastamonu'na. Ondan sonra işte Denizli, Pamukkale'ye gittim.
Hmm.
İzmir, Amasra, Antalya, Kaş.
Amasra'ya gittim. Hmm.
İşte ben de işte iş için böyle ne Fethiye. Fethiye'ye de gittim.
Aa, Kıbrıs'a da gittik.
Ha. Sadece bir kere Sivas'ta da bir havalimanında reklamı çekimi yapmak için Sivas'ın havalimanından indim o kadar. Onun dışında çıkmadım Sivas'ın hiçbir yere <laughs> çıkmadım. <laughs> Başka neyse Bursa'ya gittik. Bursa.
Ha, Bursa'ya gittik evet.
Bursa'ya gittik. Çok gezdik ama daha gezmek istediğimiz yerlere o kadar var ki.
Daha gezecek çok yer var. Mesela biz Karadeniz turu hayalimiz.
Ha, Karadeniz turu ha.
Ondan sonra Balıklı Gölü görmek istiyorum Urfa.
Aa, Balıklı Göl ne?
Evet, ondan sonra
Evet. Hmm. Trabzon'un Aa, Mevlana Müzesi'ne de gitmedik.
Mevlana Müzesi'ne gitmek çok istiyorum.
Aa, ama ben Konya'ya gittim bir kere. Da Mevlana Müzesi'ne kadar gitmedim. Gidemedim.
Aa, Konya'ya gitmek istiyorum işte.
Bir de bu şey Trabzon'un neydi orası?
Başka? Sümele Manastırı.
Sümela Manastırı ve o göl var ya göl.
Aa Uzungöl.
Uzun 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 göl müydü?
Hmm.
Yani. Bir de ben Kars'ın şey var ya. İsmi unuttum ama dağın tepesinde bir kilise mi, manastır mı varmış? Hayır.
Yani Türkiye'de ben şeye üzülüyorum, böyle restorasyon diye giriyorlar. Tamamen tamamen taşını, duvarını, muvarını yepyeni şeylerle yapıyorlar. Hiç böyle restorasyon yapılmamış gibi böyle yepyeni bir yapıya dönüşüyor böyle. Hiç hoş gözükmüyor.
Ya o işte yapmadan önce insana aklına gelmiyor mu ya?
Bak bak kadın.
Bilmiyorum ya. Aa ne?
Galata Kulesi'nin matkapıyla böyle kazdığını görünce sinirlendim ben.
Hmm.
Ha diye. <laughs> What are you doing diye. Ne yapıyor bu diye.
Yani bilmiyorum, bizim surlarımız çok güzel. Tarihi kiliselerimiz var, camilerimiz harika.
Muhteşem, muhteşem gerçekten muhteşem.
Eşsiz güzelliğe sahip. Yani onları bozmamak gerekiyor aslında yani gerçekten. Yani ben buradaki Japon arkadaşlarıma İstanbul'u, Türkiye'yi gösterdiğim zaman hayran kalıyorlar.
O kimi hayran kalmaz ki İstanbul, Türkiye'nin bu tarih, güzel doğa.
Oo, Türkiye böyle miymiş? İstanbul çok güzel diyorlar. Evet, kıymetini bilelim yani ülkemizin gerçekten.
Oo.
Kıymetinizi bilin ya.
Her yeri çok değerli, çok harika.
Aa,
Çünkü çok çeşitliliğe sahibiz arkadaşlar. Biz o çeşitlilikle zaten özeliz. O çeşitlilikle güzeliz. Yani her ne kadar bizim çeşitliliğimizi bozmaya çalışanlar olsa da bu çeşitliliği korumalıyız arkadaşlar yani. Toplum olarak da, kültür olarak da, yapı olarak da bu çeşitliliği koruyup gelecek nesillere aktarmamız gerekiyor bizim diye düşünüyorum ben.
aynen öyle, aynen öyle. Kesinlikle, kesinlikle. Onun için ilk önce şu tarihini matkapıyla kazananlarını yetiştirmeyin lütfen yani.
Evet.
Tarihi Yani gerçekten tarihini kıymet bilip de ha güzel olduğunu fark edip de yani öyle değerlendirin ya.
Evet.
Lütfen ben rica ediyorum size.
Evet. Evet arkadaşlar. Pazar kahvaltımızın sonuna geldik.
Ah, my.
Sizinle sohbet etmek çok güzeldi.
Evet.
Umarım faydalı bilgiler verebilmişizdir. Keyif almışsınızdır umarım bu videodan da. Eğer Japon yemeği, Japon mutfağı hakkında merak ettikleriniz varsa, sorularınız varsa ve çekmemizi istediğiniz daha farklı videolar varsa lütfen yorum kısmına bırakın. Hepsini tek tek okuyoruz.
Onegaishimasu. Lütfen.
Sizlerden desteğinizi bekliyoruz. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve Japonya'yı, Japonya'da yaşayan yabancıları merak eden arkadaşlarınız varsa bu kanalı onlarla paylaşmayı lütfen ihmal etmeyin.
Evet. Evet.
Kendinize iyi bakın. Mutlu pazarlar diliyorum.
İyi pazarlar size.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Biz daha böyle devam ederiz ha.
Anne,
Daha kesmiyoruz.
<laughs>
anne,
<laughs> Biz de pazar günü yeni başladı.
anne,
Hadi biz böyle devam ederiz yani.
anne, anne, anne.
Evet.